Kripto Canlı'dan herkese hayırlı sabahlar diliyorum arkadaşlar. An itibariyle 10. ayın 20'sindeyiz ve sabah saat 5.30 suları. Kriptoda neler oluyor? Bitcoin'de yön nereye? Ve altcoin'leri inceleyeceğiz. Lafı daha fazla uzatmıyorum. Kripto Canlı başlasın. Tekrardan herkese merhabalar dostlar. Kripto canlı yayınında tekrardan sizlerleyiz. An itibariyle dolar endeksini konuşacağız. Dolar endeksinde 93.785'teyiz. 93.896 bölgesini kırması durumunda dolarda yine sertleşen bir durumla karşı karşıya kalacağız paritelerde. Bu Bitcoin'i tabi birazcık aşağıya baskılayabilir. An itibariyle Nasdaq verilerinde de 15.195 kırıldı. Bu çok güzel bir şey. Bunun ardından bir konsolidasyon süreci başlattı. 15.195'i deneme durumunda Bitcoin'de de ufak geri dönüşler görebiliriz. Dolarla Nasdaq arasındaki birbirine paralel olan mum uyumu Bitcoin'i de aşağı yukarı genel olarak oynatıyor. Bitcoin dominansında da hafif hafif salmalar başladı. Bitcoin şu anki durumunda tutunmayı başarırsa bu salıştan altcoin'lerden kısa döngüde bir kar alma durumu ortaya çıkıyor. Bitcoin dominansının 46.73'teki kırdığı direnci tekrar destek olarak test etmesi ve buraya inmesi altcoin'lerde, bazı altcoin'lerde %20, %30 kar getirisi anlamına gelir. Buralardan kar almayı unutmamakta fayda var. Ve son olarak da Tether dominansı. Tether dominansında da yukarı bir eğilim gözükse de günlük bazda gördüğünüz gibi bir M formasyonu geldi. Bu da neyi anlatıyor? İnsanların Tether'den hızlı bir şekilde birkaç gün içerisinde altcoin'lere geçebileceğini anlatıyor. Veyahut da yüklü Bitcoin alımlarını görebileceğimizi anlatıyor. Şimdi total tabloya baktığımızda tüm zamanların zirvesi olan 2.579 trilyona çok yaklaştık ve bunu kırmak üzereyiz. Bunun kırılışıyla birlikte bizler Bitcoin'de yeni bir all time high göreceğiz. Geçen gün anlattığım videoda, yani bundan bir önceki canlı yayın videomuzda paylaşmıştım sizlerle. Bugün canlı yayın açmadım. Nedeni bir önceki günün birebir aynılarını tekrarlamak istemediğim için bir canlı yayın açmadım arkadaşlar. An itibariyle bugün zaten Bitcoin'den yükseliş geleceğini sizlere dünkü videoda anlatmıştım. Ve bu yükseliş de geliyor. 65.000'deki duruma kadar neresiydi orası? Şuradan birlikte bakalım. Yukarıda 65.396 baremine kadar Bitcoin'in yükselişini takip ediyor olacağız. 64.820 tek de kıramayabilir. Burada 64.820'den bir 63.000 tekrar deneyebilir.
Ya da tek seferde kırarsa 65.396'da bir kereye mahsus takılma ihtimali mümkün ama an itibariyle birazdan inceleyeceğimiz indikatörlerde Bitcoin'in nereye gittiğini yakından göreceğiz ve daha sonra altcoin'lerimizi inceleyeceğiz. Kripto Teknik Haber'de de bugünün sabah haberlerini ilk ben vermek istedim. Coinbase ve NBA ortaklık kurdu. Coinbase için çok çok büyük bir haber bu arkadaşlar. NBA ile kurduğu ortaklık kripto varlıkların birçoğuna çok çok güzel getiriler getirecektir. Mariah Carey Gemini borsasıyla ortaklık kurdu diyor. Burada güzel bir haber. BKKT borsadaki ilk gününde %6 değer kaybetti diyor. Bu da beklenen şeydi zaten bugünkü ETF haberinden sonra buranın %6 değer kaybetmesi, ama bizim beklediğimiz ikinci şey de Bitcoin'in de değer kaybetmesiydi ama Bitcoin tam tersinde değer kaybetmedi ve yoluna devam etti. Bu güzel bir şey. Çin baskısından bu yana BTC %50 arttı diyor. Çin değil, tüm dünyada baskılamaya kalkışsa Bitcoin yine de yoluna devam edecektir. Bu da bilinmesi gereken ve tüm dünya ülkelerinin yavaş yavaş kabul etmesi gerektiği bir durumdur. Türkiye de bunu kabul edecektir zaman içerisinde. Tabii Türkiye bundan vergilerini alacağı için kabul etmemesi çok önemli değil. Her türlü bizden vergi alacak. Her şeyde vergi aldığı gibi. Bakalım o süreçte nasıl işleyecek? O sürecin de işlemesine önümüzde bir ay kaldı. Bir ay sonra göreceğiz Türkiye'deki vergi durumunu. Şimdi son olarak Rusya ileri dijital paralara ilgi gösterebilir haberi var. Doge pek çok kişinin Bitcoin'e girmesini sağladı diye bir haberimiz var. Bu da yakın zamanda Dogecoin'den bir daha ikinci bir ayakta pump gelme durumu var. Onu bekliyoruz. Şimdi indikatörler üzerinden gitmek istiyorum. Bizim en çok kullandığımız indikatörlerden bir tanesi Pi döngüsüydü. Pi döngüsünde an itibariyle herhangi bir sıkıntımız yok. Tam gaz yola devam ediyoruz. M formasyonu oluşmadı. Dün WhatsApp yatırım grubuna M formasyonu oluşmadığını, altcoin'lerde ufak ufak pozisyonlar açılması gerektiğini ve Bitcoin'de yola devam ettiğimizi anlatmıştım arkadaşlar. An itibariyle de anlattığım her şey tam tamına güzel bir şekilde doğru analiz olduğunu gösterdi. Hareketlerin tamamı benim WhatsApp grubumda paylaştığım bilgilerle birebir ilerliyor. İkinci bir indikatörümüz olan Bitcoin yatırımcı aracı 2 yıllık MA çarpanı. Burada orta bantta olduğumuzu söylemiştik. Henüz MA çarpanından da bir geri dönüş sinyali yok. Aynı pi döngüsü ne yapıyorsa birebir aynısını gördüğünüz gibi gerçekleştiriyor. Şu an burada da korkmamız gereken bir durum veya senaryo yok. 200 hafta hareketli ortalama ısı haritasında da mavi turkuaz bölümündeyiz. Koyu maviden turkuaza geçtik. Yavaş yavaş Özür diliyorum, koyu maviden açık maviye geçtik. Okyanus mavisine yavaş yavaş turkuaza doğru ilerlemeye başlayacağız diye düşünüyorum. Son süreçte hani düzeltme var mı diye baktığım takdirde de ısı döngülerinde genelde çok net gösterir düzeltmeleri. Henüz ısı döngüsünde de herhangi bir düzeltme yok arkadaşlar. Genelde tepeyi ve dipi belirleyen noktalardır bunlar. Takip ettiğimde şimdilik herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Muhtemelen Bitcoin'de bu 55.396'yı test etmeyi bekliyoruz birçok indikatörde. Bitcoin logaritmik büyüme eğrilerine bir bakalım yakından. Burada orta bandı kırmıştık son şeyde, çeyrekte. Bugün itibariyle bunun güncellemesine de bir bakalım sabahın 5.30'unda. Yani bu tablolarda bu şeylerin tamamında aslında görüntü hep aynı. Değişen bir şey yok. Birebir aynı hareketler. Ben sadece durumunu merak ettiğim yere bakıyorum. 62.368 dolar. Tepede bizi bekleyen çok temiz bir 130 bin, 135 bin dolar göstergesi var. Ve son olarak yeni bir indikatör. Altın oran çarpanına bakacağız arkadaşlar. Altın oran çarpanında an itibariyle neredeyiz? Şimdi burada dikkatinizi çekmek istediğim bir konu var. Genelde altın oran çarpanında yeşil tabloya geldiği zaman Bitcoin, burada siz de gördüğünüz gibi yeşil tabloya ulaştığı zaman ufak bir muhakkak minik bir düzeltme veya ufak bir konsolidasyon süreci başlatıyor bakın. Daha sonradan yeşille kırmızı bandın arasına aldığında buralarda ya tam kırıyor, kırmızıyı geri düşüyor ya da tam gidiyor. Şurada gördüğünüz gibi. Burada bir konsolidasyon süreci şu iki bant arasında yaşatmıyor bizlere. Şimdi burada 81.000 dolar benim hedefim olan kırmızı bant, yani son kale. Yeşil olan da 65.492 dolar. 65.492 dolarda bir retest muhakkak gelecektir. Bu retestin ardından sert bir şekilde düzeltme görmeden 80.000 dolara gitme durumumuz olabilir. Genelde bu iki bantta muhakkak buranın kırılımı ve retestiyle yukarıda kırmızıyı test ederiz. Bakın burada da aynı tablo söz konusu. Minik bir retest geliyor. Yukarıyı test ediyoruz. Bu düşüş tablosunda işin rengi tabii ki de değişir. Şimdi son serüvende yaptığı hareketlerin birebir aynısını yapacak ise 65.492 olarak gösteriyor burası. Biz burada 65.396 olarak göstermiştik. Eğer bu hareket gelecekse arkadaşlar Bir retesti gördükten sonra sert bir şekilde 80.000 doları görebiliriz. Bu durumda ne olur? Bu sert 80.000 dolar eğiliminde Bitcoin dominansını ortalama olarak 56'lara kadar çıkarken görebiliriz. Hızlı bir şekilde sert bam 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 bir anda 49 minik bir düzeltme, 49 üstü minik bir düzeltme, hop yukarı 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 56. Böyle bir durumda Bitcoin dominansının 56'yı görmesi demek altcoin'lerin can çekişmesi demek. Altcoin'lerde ciddi sert düşüşler demek. Yani Bitcoin sert bir şekilde çıkarken altcoin'ler minik minik düşer. Bitcoin orada 2000 bir düzeltme verse altcoin'ler %20 düşer. Sonra Bitcoin toparlanır, çıkmaya devam eder. Altcoin'ler 1 dolar 2 dolar 1 dolar 2 dolar yarım saat yarım saat çıkar. Bitcoin bir 3000 dolarlık daha düzeltme verir. Pat altcoin'ler bir %10 %20 daha değer kaybeder. Burada altcoin'lerde kalıp daha sonradan da vay arkadaş altcoin rallisi gelecek mi deyip altcoin rallisi hayallerini kurmamamız gerekiyor. Al sat yapmakla yükümlüyüz eğer ki hodl çantası yapmıyor iseniz. Şimdi altcoin'lere de konusu açılmışken devam edelim ve gelelim. Böyle bir durumda altcoin'lerde neler yapılmalı? İşte an itibariyle herkes, ben de dahil, kıvırmayacağım. Ethereum'dan daha, Bitcoin'den daha önce bir all time high bekledik bu sefer. Çünkü yakım haberleri, işte çok fazla sayıda Ethereum yakıldı, şu oldu, bu oldu derken gerçekten Ethereum'un Bitcoin'den önce all time high yapmasını düşünen, beklenen taraftaydım. Gelmedi. Gelmiyor. Yani Bitcoin dominansını eritemediği sürece Ethereum ayrışamıyor. Pozitif ayrışamıyor Bitcoin'den. Bitcoin'i takip ediyor ve yavaş takip ediyor. Bu yüzden de Ethereum'da dahil olmak üzere ki Ethereum'da gibi büyük altcoin'lerde çok daha küçük eğilimde düşüşler görürüz ama çok daha hacmi yüksek olan ve piyasada biraz daha ilk 20'nin 50'nin altında olan paritelerde çok daha büyük sert düşüşler görürüz. Peki biz bunlardan nasıl kendimizi koruyacağız? İlk 50'deki 20'deki coinlere yatırım yapacağız ilk aşamada. İlk aşamada shill coinlerden uzak duracağız. İlk 50'deki coinlere yatırım yapacağız ve rally geldiği zaman ilk önce ilk 50'dekileri vuracağız, sonra diğerlerini vuracağız. Para nasıl Bitcoin'den Ethereum'a, Ethereum'dan da ilk 50'ye akıyor. İlk 50'den de daha sonradan tamamına akıyor. Sistem bu. Sistemi kaçırmamak için bilgisayar başında olacağız. Paramızı çaldırmayacağız, uyumayacağız. Bu sisteme devam edeceğiz. 2 gün ilk 50'de takıldıysa para, sonraki bir hafta ilk 100'de takılacak. Sonraki belki bir gün, bir buçuk gün 100 ve altında takılacak. Bunlar için ciddi oranlarda al sat yapmak zorundayız. Bir parite için 1000 dolar beklentiniz varsa 1000 dolarda satın. 1100 dolar oldu diye tekrar girmeyin. 1000 dolarda likidite olun. Bırakın paritenin peşine. Şimdi Ethereum'da günlük tabloda düşüş devam ediyor. Herhangi bir değişiklik yok. Bugün itibariyle 3817 direncini kırdık. Düşen trendin üstüne tekrar çıktık ama 3983'teki asıl kırmamız gereken bölgeyi kıramadık. Burada düşen trendin tekrar altına düşmediği sürece Ethereum'da bir sıkıntı şimdilik gözükmüyor. Gelelim Maker'a. Maker'da da düşen trendi hala kıramadık. Minör düşen trendi kırmıştık. Onun üzerinde retestleri geliyor. Henüz kırılım gelmedi. Onda da bekliyoruz. ANKR'de de söz durum kar satışları geldi. Biz tepeden sattık. Buralardan girmek makuldür. Buranın altında, düşen trendinin altında bir düşüş gelmediği sürece bir sıkıntı gözükmüyor. Bugünün yıldızı Atom. Atom buradaki minör düşen trendini kırdı. Yukarı doğru hareketini gerçekleştirdi. Ve tam 35-36'daki direncinden döndü arkadaşlar. Burada milimetrik döndü. Kar satışı geliyor. Bu kar satışı retest'e kadar gidebilir. Gördüğünüz gibi 4 saatlik tabloda da iki indikatörde sat sinyali veriyor. O yüzden Atom'daki arkadaşlarımın dikkat etmesini öneriyorum. Gelelim AVAX'a. AVAX'ta da senaryo aynı. Stokastik RSI'de sat sinyali var. RSI'de henüz bir sat sinyali gelmedi. Düşen trendi kırdı. Bundan sonra yükselen bir trend oluşturuyor. Yükselen trendini de çizeceksiniz buradan. Buranın kırılımı gelmediği sürece hiçbir problem yoktur. Devam edecektir diyebilir AVAX için. Basic Attention Token'da da düşen trend kırıldı. Kırıldıktan sonra ikinci bir düşen trend oluşturdu. Kar almamız gereken bölüm çok küçük kaldı. Kar marjı. Yani şuradan 67'den kırıldığı yer burası halbuki aslında bir kar da bırakmamış yani. Basic Attention Token'da hala da hareket edememiş coinlerden bir tanesi arkadaşlar. Onu da hala da sabırla bekliyoruz. Chiliz. Chiliz'de de senaryo aynı. Konsolidasyon devam ediyor. Comp'ta da senaryo aynı. Konsolidasyon devam ediyor. Bunların hepsi hemen hemen aynı senaryoları göreceksiniz artık. Değişen bir şey yok arkadaşlar. Göreceğiniz bu. Bitcoin çıkana kadar, çıktığı yere gidene kadar genel olarak altcoin'lerden görüp görebileceğiniz tüm hareketler bunlar.
Dash gibi, Atom gibi gün içinde böyle bazı pariteler veya örnek veriyorum yarın Basic Attention Token uçacak Enjin'le birlikte. Bir sonraki gün Link'le Litecoin uçacak. Ben her gün bir iki parite %5, %9, %10 kar yapıp geri çıktıkları yerlere geri düzeltecek. O yüzden bu aralardan kar almayı unutmayın. Mesela Dogecoin yatırımcısı şu an gene mutsuz. Beklenen pump bu değildi. Ama genel olarak baktığınız zaman piyasada Bitcoin çıkarken altcoin'lerde bir konsolidasyon süreci var. Bu güzel bir şey, bakın buna emin olun. Yani şu konsolidasyon sürecinin olması hoş bir şey. Çakılıyor da olabilirdik. O yüzden şimdilik sakin ve bu şekilde küçük küçük konsolide olması bizim için gayet güzel. GRT'de şu an an itibariyle yükseliş var. GRT'de tepeden kar almıştık. Buradan destekten tekrar GRT'ye girdik. GRT'deki arkadaşlarım GRT'yi yakından takip etsin. 80.01 direncini kırdık. Yukarı doğru gidişlerde her yer kar alınmalı muhakkak. Burada stokastikle RSI'yi takip edin. Yukarıdan kar almayı unutmayın GRT'de diyorum. Chainlink'te bir yürümeye çalıştı ama kafasına vurdular yine yukarıda. Litecoin konsolidasyona devam ediyor. Yükselişini yaptıktan sonra. Mana'da bir yükseliş var. Bunların hepsinin 20-50 kesişimleri vardı. 20-50 kesişimlerinden dolayı bu yükselişlerini yapıyorlar. O yüzden yani bir habere bağlı yapmıyorlar. 20-50 kesişimleri geldikleri için pariteler ufak ufak kendilerini toparlıyorlar. Mesela XRP bugün 1.10'u kırmayı denedi, kıramadı. Kırsaydı 1.31'e gidecekti. 1.10-1.31 arasında biraz konsolidasyon yapacaktık. 1.10, 1.13 pardon, özür diliyorum, olmadı. İşte Tezos'ta da durum aynı. Sessiz konuşuyorum bu arada, evde ev halkı uyuyor. O yüzden kusuruma bakmayın. Videonun sesini biraz açın. OMG'de de aynı. Yani buradan bütün altcoin paritelerinde aynı şeyleri göreceğiz. Böyle çok nadir arada bir çıkan. Bugünün yıldızları da Mana ile GRT olacak demek ki. Dünün yıldızı işte Atom'la değişti mesela. Bugünün 20'sinin yıldızı da GRT ile Mana olacak gibi duruyor. Bakalım. Daha %2.71 yükselmiş. Mana'da da ne koymuş? 0.93, daha bir şey yapmamış aslında. Videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Son olarak bir de korku endeksini inceleyelim. An itibariyle 82'ye gelmişiz. Aşırı açgözlülükler bizim için tehlikeli. Buralarda genelde Bitcoin düzeltme yapar. Umarım Bitcoin bir düzeltme yapmaz. Aşırı açgözlülükteyken. Yani benim tahminimce 65-396'yı denedikten sonra bir Bir 63.000 testi başlatacaktır. Bu arada korku endeksi biraz daha tekrar toparlanacaktır eski haline. O yüzden burada Bitcoin'i yakından takip ediyoruz. Dün gece zaten WhatsApp grubuna da yazdım. Kırılımları gördükten sonra, özellikle bu tablodaki kırılımı gördükten sonra tam burada altcoin'lerden küçük küçük toplayın. Bitcoin'de olan arkadaşlar da hazır olsun, 45.000'e gidiyoruz dedim. Burada bir M formasyonu vardı. Çalışmadı, yukarı gitti. Şimdi piyasa bu gece 3 kapanışıyla birlikte biraz düşüş geçecek. Yarın akşam saatlerinde tekrar yukarıyı test ediyor oluruz gibi geliyor bana. Söyleyeceklerim bu kadar. Kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Sabah 8'e kadar sizlerleyim arkadaşlar. Sizlere bilgi veriyorum. Kanal 1000 kişiye ulaşıp da katıl butonu açıldığı zaman Discord grubu kuracağım. Sabah 8'e kadar Discord grubundan benle piyasayla ilgili her türlü bilgiye sahip olacaksınız. WhatsApp grubu şu an küçük bir kemik kadroyla devam ettiriyorum. Kadroya eklemeler yapmayı düşünmüyorum. Zaten ücretli WhatsApp grubu. Küçük bir grupla devam ediyorum. O yüzden oradaki arkadaşlar ilk aşamadaki şanslı arkadaşlar diyelim. İleride kanala destek olun. Abone olmalarını sağlayın insanların. Kanala yardımcı olun. Kanal 1000 kişi olsun. Biz de Discord'umuzu kuralım. Katıl grubuna diyerekten videoyu sonlandırıyorum. Herkese yarın güzel bir gün geçirmesini diliyorum. Yarın herhangi bir durum olursa canlı yayına girerim. Yarın akşam 9 canlı yayınında buradayım. Piyasayı yarın daha detaylı değerlendireceğiz. Herkese beni izlediği için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Hayırlı sabahlar, hayırlı günler diliyorum arkadaşlar.